Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube eğitimi serisinin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda videonun sonuna nasıl iki video koyulur onu anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar Chrome nerede? Ha, şu. Ona giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya şey yazacağız. youtube.com Git diyeceğiz. Ve ondan sonra arkadaşlar sizi böyle bir yere atacak. Yani sizin YouTube kanalınıza. Arkadaşlar ondan sonra sağ üst köşede 3 nokta var. 3 noktaya basıyoruz. Ve şurada masaüstü sitesi yazıyor. Onu aktif edeceğiz. Yani ona tıklayacağız. Ve şöyle olacak. Ve arkadaşlar sağ üstte yani şurada sizin kanalınız olacak. Ona basacağız. Yüklensin. Kanalınıza basacağız. Kanalınız yazıyor ya arkadaşlar. Ona basacaksınız. Ve buradan sizi kanalınıza atacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar ondan sonra yapacağınız videoyu tıklayacaksınız. Mesela ben video kapağı nasıl yapılır? O videoyu seçiyorum. Ve arkadaşlar ondan sonra şurada videoyu düzenle yazıyor alt kısımda. Ona tıklayacağız. Ve arkadaşlar sizi böyle bir yere atacak. Ondan sonra şöyle aşağı ineceksiniz. Arkadaşlar ondan sonra sağda şu tarafta bitiş ekranı yazıyor. Ona tıklayacağız. Açılsın bir. Ve arkadaşlar ondan sonra şöyle altlara iniyoruz. Ve şurada iki video var. Şu. Şu. Ona tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladık. Ve arkadaşlar şunları şöyle tam düz birbirine şey yapacağız. Ve arkadaşlar şu videoya mesela tıklayacağız ya. Şuraya tıklayacağız. Ondan sonra buradan şuradan şunu seçeceğiz. Bir dakika göstereyim. Bir dakika ne oldu şuraya? Geri mi alındı? Tekrar yapalım. Bitiş ekranı diyeceğiz. Arkadaşlar ben şunları ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar gene aynı şeyleri yaptım. Gene dediğim gibi ona tıklayacağız. Ondan sonra arkadaşlar geleceğiz. Şuna tıklayacağız. Şu yuvarlak içine aldığımı. Ona tıklayacağız şimdi. Mesela tıkladım. Şimdi sizin videolarınızı gösterecek. Oraya hangi videoyu koymak istiyorsanız koyun. Mesela ben şunu koyacağım. O videoyu öyle koydu ve ondan sonra gene diğerine de aynı şeyi yapacağız. Tıklayıp belirli bir video seçin yazıyor. Ona da video kapağı nasıl yapılır onu koyalım. Ve ondan sonra bir dakika. Bir şey mi oldu? Kaydete basacağız arkadaşlar sağ üstte. Şu an bir sorun oldu herhalde.
Arkadaşlar ben bir şu sorunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar herhalde şu videoda bir sıkıntı var. Bakın mesela video koymayınca geçiyor. Ben tekrar bir başka video seçeceğim o zaman. Başka şunu koyalım mesela. Şunu koyduğumuzda bu video gizli, herkese açık, liste dışı değilse başka bir videoyla değiştirilecek. Ne oluyor lan? Başka bir video koyalım diyeceğim de. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben bir şunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu Brawl Stars en komik modlar videosunu koydum. Bir dakika şunu ayarlayalım. O videoyu koydum yani diğerleri neden olmuyor anlamadım. Bir tekrar deneyeceğim. Şunu. Bu niye? Bu gizli değil ki bu video. Bir ben o videoya şey yaparım. Neyse arkadaşlar ondan sonra şu tarafta kaydet yazıyor. Kaydete basacağız. Kaydedilsin bir. Ve arkadaşlar ondan sonra videomuz oldu. Yani videonun sonu oldu. Buradan da arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Video kapağı. Şu taraftan. Mesela şuradan. Oraya tıklıyorsunuz, oradan resimlerinizi gösterecek. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sağda solda iki tane video var. O videolara gitmeyi unutmayın. Yarın da hangi video gelsin onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.